Tamam.
Sen balık köpesini gördün.
Hazır. Çıkarmam ki.
Bilgisayarı çalıyor. Ve planlarımız...
Ya. Kokusu geldi.
Zaten öyleyiz. Köpek misin sen? Niye kokluyorsun?
Gideceğim, döner misiniz? Döner misiniz?
Allah!
Reyna adı neydi? Tayfun abi.
Stop.
Lan Berfu Berfu.
Haber.
Ananı ama Berfu yenenler var ya amına koyayım. O Tayfun abi ne pezevenk. Tesisatçı mı bu amına koyayım?
Do you speak English a little bit?
Bu yarının son turu.
Which is this? Seni seviyorum.
Ananın. Tavuk saldır.